Merhaba arkadaşlar.
Ececiğim bugün ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun?
Şimdi yapıyorum.
Harika. Her şeyi şimdi sen mi yapacaksın?
Evet.
Tamam. Hadi bakalım başlayalım.
Önce bunu başlayacağım.
Evet.
A few moments later.
Şimdi şekeri döküyorum.
Dök bakalım. Harika.
Karıştırıyorum. Bir de sütünü koyuyorum. Ama yanlış döktüm.
Bir şey olmaz anneciğim.
Şimdi, şimdi mısır yağı koyuyorum.
Evet, onun ismi sıvı yağ değil mi anneciğim?
Sıvı yağ koydum. Bunu koyuyorum.
Evet. Şimdi vanilin ve kabartma tozunu koyacağız.
Evet, bunu
Evet.
ne koyacağız?
Evet, sırayla koy anneciğim.
Tamam. Bunu koyuyorum. Cupcake. Yani cupcake.
Evet, aslında cupcake yapıyoruz anneciğim, değil mi?
Yani cupcake.
Evet. Ama kek yapıyoruz, anne keki. Ecoş'la birlikte.
Evet. Video çekiyoruz değil mi?
Evet anneciğim. Tamam, diğerlerini koyalım.
Şimdi bunu koyuyoruz.
Hı hı.
Yani ne yazıyor?
Kabartma tozu yazıyor.
Kabartma sosu.
Evet, hepsini boşalt.
Oh, çok güzel olacak.
Evet, diğerini koyalım.
Birazcık da koyalım.
Hı hı.
Oh.
Tamam.
Yeter. Burada. Yani burada.
Şimdi yavaş yavaş karıştırabilirsin Ececiğim.
Tamam anneciğim. Bir, iki, üç.
<laughs> Hadi bir, iki, üç. Evet, karıştır bir tane.
Çok lezzetli olacak.
Evet.
Çok.
Un koyacağız şimdi zaten.
Evet, zaten koyacağız ya.
Hı hı.
Video çekiyoruz anne ama çok acıktım ama o kadar çok acıktım ama.
Ah canım benim, senin canın çok mu kek istiyor?
Evet ama bir tanesini.
Hı hı.
Şimdi yakıyoruz.
Un.
Onu koyuyoruz.
Evet. İki buçuk bardak ya da iki bardak koyacağız.
Evet, iki bardak.
İkinci bardağımızı koyuyoruz.
Evet, ikinci. Yani utanmıyorum anne.
Hı hı. Biraz karıştır anneciğim. Yavaş yavaş.
Evet yani. Ay bu böyle gitti.
Hı hı. Olur. Tamam.
Anne Yavaş yavaş karıştırıyorum.
Evet çiçeğim, yavaş yavaş karıştır.
Ay.
Devam edebilirsin. Uğur Böceği kostümü giydi bu arada Ece.
Evet, hemen göstereyim.
Evet, çok tatlı oldu. Marinette'e benziyor yani.
<laughs> Yani benim de doğdum anne.
<laughs> Evet anneciğim.
Çok güzel olmuş.
Harika oldun. Şu an Uğur Böceği Marinette bize kek yapıyor.
Evet.
Harika.
Bu şimdi kaldı anne.
Olur, birazdan yardım edeceğim anneciğim. Sen karıştırmaya devam et.
Bunu
Güzel kokuyor mu Ece?
bir de bir, bir de kokla bakalım.
Oh, mis gibi. Çok güzel oluyor.
Kokusu geliyor, kokusu. Sana geliyor, sana.
Evet evet.
Şimdi un takıyoruz.
Evet arkadaşlar, siz eleyerek koyun. Ben eleyerek koymuyorum. Yani siz benim yaptığımı yapmayın.
Yani koy, koymuyorsun anne, yani koymuyorsun, koymuyorsun.
<laughs> Evet, Ece çok heyecanlı şu an kek yaptığı için çok mutlu. Ece'mizin keki çok güzel olacak. Ama siz eleyerek koyun.
Ama o kızlar da benim bu kekemi, keki bir de çekirdeğin Ece diyecek. Ama sana.
Evet, senin tarifini görüp çok teşekkür edecekler sana.
Evet.
Arkadaşlar duyduğunuz gibi Ece'nin tarifini yaptıktan sonra Ece teşekkürlerinizi bekliyor. Onun için like'a basın.
Ama
Güzel yorumlar yapın.
ama bitmesin.
Evet, biraz da içine.
Tarçın koyacağız şimdi.
Evet, <laughs> tarçın koyacağız. Biz kokusunu çok seviyoruz.
Evet yani seviyoruz ya.
Hı hı.
Bu kadar işte ama bu kadar, bu kadar işte.
Hı hı.
Yani bu kadar. <laughs> yani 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 ben okula gidiyorum ya. Yani ben böyle böyle bir de çocuklara kahve kahve yapıyor. Okula gidiyor.
Cupcake.
Cupcake yapıyoruz.
Evet, cupcake. Arkadaşlar bunların içine koyacağız böyle.
Evet, bunun içine göz göz göz
Hı hı. Evet. Geriye kalanını da kalıba koyarız herhalde yani. O kadar.
evet kal, kalıba koyuyoruz.
Evet, fazla yapmamıza gerek yok. Ece Hanım'a o kadar yapsak yeterli. Pardon, Marinette'e. Marinette değil mi öyle?
Evet öyle.
Hı hı.
Bitiyor mu?
Bitiyor, yeter.
Tamam.
Hı hı.
Nereye koyuyoruz?
Ben sana böyle yardım edeyim anneciğim, sen koy. Evet, harika. Üstünde süslerken tekrar çekeriz arkadaşlar. Şimdi sırasıyla biz böyle koyalım. Tamam mı anneciğim?
Şimdi video keklerimizi süslüyoruz.
Evet, süsleyeceğiz arkadaşlar. İçine kuru nar koyacağız. İşte çikolata koyacağız. Böyle işte karışık meyvelerimiz var. Onlardan koyacağız.
Buna
Böyle süsleyeceğiz. Tamam mı Ececiğim?
tamam. Hadi başlayalım.
Şimdi evet, başlayalım.
Ben önce bunu başlayacağım.
Tamam.
<gasps> Anne. Şimdi çikolata koyuyorum.
Evet, koy anneciğim sırayla hepsine. Evet arkadaşlar, böyle sırayla süslüyoruz.
<laughs> Göz yaptım anne, göz.
Yap anneciğim, çok güzel olacak. En son tekrar yaptıktan sonra arkadaşlar biz size tekrar göstereceğiz. Arkadaşlar bakın, süsledik böyle.
Şimdi bak, bak bunu yere koyacağız.
Evet. Fırına koyacağız.
Fırına.
Evet.
Ben fırın.
Karşında ya.
Evet, karşımda annem de.
Evet. Şimdi onu ben koyacağım çünkü onu anneler koyar. Çok sıcak ısındı.
Evet.
Evet, biz de böyle süsledik bunları. Bazıları çünkü sade olmasının sebebi arkadaşlar, çünkü Ece böyle seviyor.
Yani
Biz de böyle meyveli, nar, kuru narlı, işte karadutlu, böğürtlenli vesaire yaptık.
evet.
Evet, çok güzel güzel oldu bence. Şimdi fırın zamanı.
Fırına.
A few moments later.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an fırında pişiyor. Bakalım olunca da göstereceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kabarmaya başlamış. Biraz fazla koymuşuz sanki, çok kabaracak gibi duruyor ama inşallah şekli bozulmaz. Hadi bakalım. Arkadaşlar kekimiz çok güzel oldu. Ecoş'umun ellerine sağlık tabii ki de. Hemen bir çay demleyip hızlıca yemek istiyoruz.